Herkese Havanın Durumu kanalından merhabalar dostlarım. Bugün ciddi soğuk ve kar yağışlarına bakacağız. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hemen videoya. Gördüğünüz gibi İstanbul'da bugün sağanak yağış var ve Orta Karadeniz kıyılarında. Öğleden sonra Kastamonu dört yüz rakım üstü ve Doğu Karadeniz'in yükseklerinde kar yağışları var. Karlı alan genişliyor, Ankara'nın doğusuna ulaşıyor. Konya ve Antalya Akseki tarafında kar görülecek yarın. Ve yeni kar yağışı ayın yirmi altısında geliyor. Marmaralılar hazır mısınız? Kar geliyor. Ayın otuzunda İstanbul'da ciddi sağanaklar var, dikkatli olun. O sağanak yağış İstanbul'da kar yağışına dönüyor, hayırlı olsun. İç kesimlerde üç ila dört santim, kıyılarda bir iki santimi bulacak gibi. Kar yağışı alan iller İstanbul, Bursa, Giresun, Bolu, Düzce, Kastamonu, Sinop kıyılar dahil. Ve otuz birinde Ankara, Samsun'da kardan nasibini alacak. Ve öğlen Karadeniz, İç Anadolu, Marmara kar alıyor ve kar yağışı doğuya kayıyor. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanala abone olmayı unutmayın.